Selamünaleyküm dostlar. Ben Bünyamin Özdemir. Benim Dünyam YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir yer dostlar. Hem bir ufak gezinti yapalım dedim. Hem de kekikler, dağ kekiği çıkmış mı diye bakmak için geldim dostlar. Kekik toplama zamanı. Evet arkadaşlar. Mis gibi doğa havası. Doğayı geziyoruz. Doğadan faydalanıyoruz dostlar. Evet arkadaşlar. Kekikler çıkmış mı? Kekik. Evet arkadaşlar. Kekik göstereyim sizlere. Çok faydalı. Hem yemeklere katılıyor. Ee, zeytinyağı, toz biber karıştırılıp kahvaltılık oluyor. Ama toplanmış gibi geldi bana arkadaşlar. Biraz daha gezinelim. Bakalım dostlar. Mis gibi doğa. Mis gibi doğa havası dostlar. Doğada geziyoruz. Şöyle manzarayı göstereyim size arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yeni yerler gezmeye devam ediyoruz. Doğayı seviyoruz arkadaşlar. Çok kekik var ama toplanmış gibi arkadaşlar. Öyle geldi bana. Veya daha tam olmamış. Mis gibi kokuyor ya. Evet dostlar.
Mis gibi doğa. Mis gibi doğa havası. Bakalım nasibimizde bulacak mıyız kekik? Doğanın güzellikleri dostlar. Yaşanmaya değer. Görmeye değer yerler dostlar. Şuradan yukarıya doğru, tepeye doğru çıkmak istiyorum ama dostlar. Evet, burada da biraz buldum. Hayvanlar da yiyor dostlar bunu. Keçiler çok seviyor. Faydalı. Özellikle. Mis gibi doğa kokusu, mis gibi kekik kokusu. Evet arkadaşlar. Yürümeye devam, gezmeye devam. Yanlış değilsem tam olmamış arkadaşlar. Tepeye doğru çıkmak istiyorum ama çıkacak düzgün yer bulamadım arkadaşlar. Hep çalılık. Ve böyle yerde çok dikkat edin arkadaşlar. Her türlü yabani hayvan olabilir, şey olabilir. Dostlar. Çıkıp gezerken, şey yaparken dikkat edin dostlar. Donuzu da, yılanı da olabilir arkadaşlar. Olur demiyorum.
Bir türlü çıkacak yeri bulamadık. Kekik çok ama ya toplanmış ya da yabani kekik de var işlerinde. Şurada sanki bir yer buldum. Arkadaşlar aralarda çıkalım. Evet arkadaşlar. Güzel yer. Evet dostlar, gezmeye devam ediyoruz. Size güzellikleri göstermeye devam ediyorum. Arkadaşlar muhteşem bir güzellikler var. Yalnız ilk defa geldim buraya. Çıkacak yeri bulamadım. Arkadaşlar ekin ekmişler tarlalara. Mis gibi toprak havası, mis gibi doğa havası dostlar. Geri dönelim. Bakalım. Daha tam olmamış arkadaşlar kekik. Bir iki haftası daha var. Yeni yeni gelişiyor. Arkadaşlar. Bakalım buradan bir yerden çıkacak yeri tam manasıyla bulabilirsem tepeye çıkıp zirveye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, güzellikleri görmeye devam ediyoruz. Geziyoruz dostlar. Bakalım yine bir patika buldum. Patika yol. Sanırsam burası çıkıyor. Dostlar.
Evet dostlar, çıkıyorum. Şu anda muhteşem bir görüntü dostlar. Muhteşem bir Evet arkadaşlar. Bağımızı gezmeye devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, biraz çıktım. Manzara inanılmaz güzel. İnanılmaz harika bir manzara. İnanılmaz harika bir şey var. Görüntü var. Şehrin gürültülü hayatından uzaklaşmak dostlar. İnanılmaz sessizlik. Doğamızın güzellikleri dostlar. Evet arkadaşlar. Çıktım zirveyi. Zirvedeyim. Dostlar. Şöyle oturup dinleneyim. Soluklanayım arkadaşlar. Yanımda su getirmiştim dostlar. Kola ve su. Bir kola. Bir su getirmiştim arkadaşlar. Bir suyumu içeyim şu anda. İnanılmaz yoruldum.
Evet arkadaşlar, keyif yapmak bu. Dostlar, inanılmaz güzel manzaralar, çiftlikler, evler, şehirden uzak, doğanın sesi, kuşların sesi. Hayat var arkadaşlar doğada. Sessizlik, şehirden uzak. Baya bir uzaktayız yoldan, arabalardan. Araçların sesi gelmiyor. Arkadaşlar, bana destek vermek için kanalıma abone olun, like atın, yorum yapın dostlar. Destekleriniz lazım arkadaşlar. Ne kadar güzel bir manzara değil mi arkadaşlar? Bakın çocuklar oyun oynuyor. Aileleri getirmiş. Geziyorlar, koşuyorlar, oyun oynuyorlar. Evet arkadaşlar, bir diğer videoda görüşmek üzere. Kanalıma beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Bizleri daha üst yerlere getirebilmeniz için like, abonelik çok önemli dostlar. <clears throat> Bir dahaki videomda e, doğadan nasıl para kazanabiliriz diye sizlere içerik çekeceğim arkadaşlar. E, sizlere onu anlatacağım. Para kaz- doğadan para kazanmayı. Arkadaşlar, e, yorum yaparsanız, like atarsanız, abone olup bildirim tuşunu açarsanız, zilini açarsanız e, gelen videolardan ilk önce siz haberdar olursunuz. İlk siz izlersiniz. Dostlar, mis gibi doğa havası, mis gibi rüzgar, hava, serinlik. Doğada hayat var. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Esenle kalın.